Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte bir çokluğun birim kesir kadarını belirlemeyi öğreneceğiz. O zaman hemen bakalım bu ne demek ama daha öncesinde bir takvimimizi önümüze alalım. Takvimimizde bugüne baktığımız zaman on altı Şubat bir çokluğun birim kesir kadarını belirleme işleyeceğiz. Burada tabii ödevlerimiz var. Ee, Tonguç da yanımızda. Tonguç nasılsın?
İyiyim öğretmenim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Hadi o zaman ödevlerimizi verelim. Baktığımız zaman önce sıfırdan üçe tüm dersler kitabımızda ödevimiz. Hemen bakıyoruz sayfa yüz sekiz yüz dokuz arası. Videomuzu izledikten sonra tabii ki bu ödevimizi en güzel şekilde yapacağız ki böyle pekiştirmiş olalım, daha güzel tekrar etmiş olalım. yüz sekiz yüz dokuz arası. Buraya baktığımda çok güzel bir şekilde burada ne yapmış bize? Böyle önce bir konuyu birazcık anlatmış, tekrar etmiş. Arkasından da soruları vermiş. Böyle ilk düzey sorularımızı çözmemizi istiyor. Arkasından tabii ki ne var baktığımızda Zoru Bankamız var. Zoru Bankamızı açıyoruz önümüze. Burada da ne yapacağız? M on altı, M on yediyi hemen açıp tak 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 çözeceğiz. M on altı, M on yediyi çözeceğiz. Hemen arkasından da ne yapacağız? Bu da bittikten sonra açacağız önümüze asıl taktikli soru bankamızı. Çok güzel taktikli bir kitap bu. Ben çok seviyorum bu kitabı. Hemen burada da ödevimiz baktığımız zaman M yirmi. M yirmiyi açtığımız zaman burada görmüş olacağız. Hemen açalım. Bir çokluğun belirtilen birim kesir kadarını bulma. Zaten söylüyor. Taktikli harika bir kitap bu. Burada da bir de şey de var hani. Kare kod var. Kare kod okutup aynı zamanda böyle yapamadığımız soruları oradan cevaplarını da görebiliyoruz. Çok güzel bir özellik zaten. Böyle renkli renkli şekilde de a, kitap yeni nesil bir kitap. Yeni nesil olduğu için de ayrıca çok hoşuma gidiyor benim bu kitap. O yüzden ödevlerimizi de yapmamız çok önemli, çok kıymetli. Çünkü konuyu anlıyoruz. Derste öğretmenimizi anlıyoruz. Burada Tonguç'la birlikte en güzel şekilde işliyoruz. Arkasından bir de ödevlerimizi yaptık mı cillop gibi en güzel şekilde anlamış oluyoruz. Ödevlerimizi de yapmış oluyoruz diyebiliriz. Artık takvimimizi de kaldıralım, ödevlerimizi de verdiğimize göre herkes hazırsa o zaman bir bakalım ne var konularımız, bugün ne işleyeceğiz görelim. Bakıyoruz, evet, maymun gözünü açsın. Bir sayının birim kesir kadarını bulmayı öğreneceğiz önce. Daha sonrasında bununla ilgili ara, alıştırmalar yapıp problemler çözeceğiz. Önce ne yapacağız? Konumuzu işleyeceğiz. Birim kesir kadarını bulmayı, böyle görsellerimiz var. Çok güzel şeylerimiz. Arkasından da mükemmel alıştırmalarımız, problemlerimiz var. Bunları yapacağız ve konuyla ilgili hiçbir sıkıntımız kalmayacak artık diyebiliriz. O zaman herkes hazırsa. Tonguç sen de hazır mısın?
Hazırım öğretmenim.
Harika. Başlayalım o zaman.
Bir büyük bir sepette elmalarımız var. Elmalarımız diyor ki bak bir konuşuyor. dokuz elmanın üçte biri kaç elma eder? Bunu düşünüyor. Sepete baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane elma var. Bunun üçte biri kaç elma eder? Sonra diyor ki diğeri ya ben bulamadım, böyle çözemedim. Hadi daha küçük sepetlere girip öyle bakalım diyor. Sonra bu dokuz elmayı daha küçük sepetlere bölüştürmüşler. Bakıyoruz ne yapmışlar? üç, üç, üç koymuşlar. üç tane elma. O zaman her bir sepette bir, iki, üç elma. Bak bir, iki, üç, bir, iki, üç. Topladığımız zaman üç, altı, dokuz elmamız tekrar var. Ee, en baştaki sepetteki elma sayısı kadar. O zaman dokuz elmanın üçte biri biz üç elma diyebilir miyiz? Ona bakacağız şimdi. O zaman bir sonraki sayfamıza hemen geçtiğimiz zaman bir çokluğun belirtilen birim kesir kadarını bulma. Şimdi on iki kutunun üçte birini bulmak istersek ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane kutumuz var bizim. Bu on iki tane kutunun üçte birini bulmamız gerekiyor. Yani ne yapmamız gerekiyor? Aslında bizim bunu buraya açıyoruz hemen soru işaretimizi. Birim kesir kadarını bulmak için kesrin paydasına böl. Yani on ikiyi bizim üçe bölmemiz gerekiyor ki her bir ayırdığımız bölgede kaç tane kutumuz olduğunu bulalım. on ikiyi hemen üçe bölüyoruz. birin içerisinde üç yok. on ikinin içerisinde dört kere var. dört kere üç on iki. Çıkardığımızda sıfır sıfır. Demek ki dört tane kutu olacak her bir yerde. Bakıyoruz hemen. üçe böldük. üç parçaya ayırdık biz burayı. Her birinde bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört tane var. O zaman demek ki gerçekten de ne yapmamız gerekiyormuş? Tekrar okuyalım. Birim kesir kadarını bulmak için kesrin paydasına bölmemiz gerekiyormuş bir çokluğu. Verilen çokluğu. O zaman hadi bakalım sorularımıza neler var? Başka ne tür sorularımız çıkıyormuş? Isınma sorusu. Aşağıda verilen sayıların verilen birim kesir kadarını bulup eşleştirelim. yirmi dördün bir bölü altısı ya da yirmi dördün altıda biri diye de okunabilir bu. Ne yapacağız? Paydaya böleceğiz değil mi? yirmi dördü hemen altıya bölüyoruz şurada çaktırmadan. ikinin içerisinde altı yok. yirmi dördün içerisinde altı, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. dört defa var. dört kere altı, yirmi dört. Çıkardığım zaman sıfır, sıfır. O zaman hemen bunu dört ile eşleştiriyoruz. otuz beşin beşte biri. Şimdi otuz beşi ne yapıyoruz? beşe bölüyoruz. üçün içerisinde beş yok. otuz beşin içerisinde beş. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. yedi defa var. yedi defa beş, otuz beş. Çıkardığımız zaman sıfır, sıfır, yedi olmuş oluyor. Hemen eşleştirdik. kırk sekizin dörtte biri diyor. kırk sekizi hemen dörde böleceğiz. dördün içerisinde dört bir kere var. bir kere dört, dört. Çıkardık sıfır. sekizi aşağıya indik.
Sonra sekizin içerisinde dört iki defa var. iki kere dört sekiz. Çıkardığımız zaman sıfır. Hemen bunu buraya getirdik. Cevabımız on iki oldu. Eşleştirmemizi yaptık. Isınma sorumuzda en güzel, en mükemmel şekilde çözmüş olduk. Kazanım sorusu. Çeyreği yirmi bir olan sayının yedide biri kaçtır? Şimdi çeyreği yirmi birmiş. Ben düşünüyorum. Çeyrek. Şimdi şöyle bir şeklimiz vardı bizim. Bir karemiz vardı hatırlıyorsak böyle. Bu kareyi dörde ayırıp şurasını sadece aldığımızda burası çeyrek oluyordu değil mi? Yani dörtte biri yirmi birmiş. Şimdi çeyreği yirmi bir ise bura yirmi bir, bura yirmi bir, bura yirmi bir, bura yirmi bir. dört tane yirmi bir olduğu zaman tamamı olması lazım. O zaman çeyreği yirmi bir ise tamamını bulmak için bizim dört ile geri çarpmamız lazım bu sayıyı. yirmi biri dört ile çarpalım. dört kere bir dört, dört kere iki sekiz. Şimdi bu bulduğumuz sayının bir bölü yedisi ya da yedide biri kaçtır? seksen dördü hemen yediye bölüyoruz. sekizin içerisinde yedi bir defa var. Bir defa yedi, yedi. Çıkardığımız zaman sekizden yedi çıktı bir. dörde aşağı indik dört. on dördün içerisinde yedi iki defa var. iki kere yedi on dört. Çıkardığımız zaman sıfır, sıfır olacak. Cevabımız o zaman on iki olacak. Demek ki çeyreği yirmi bir olan sayının yedide biri on ikiymiş diyebiliriz ve bir sonraki sorumuza geçeriz. Selim marketten aldığı kırk beş tane şekerin dokuzda birini kardeşine vermiştir. Selim'in kardeşine verdiği şeker sayısını bulalım. Marketten aldığı kırk beş tane şeker, şekeri var. dokuzda birini kardeşine veriyor. Şimdi ne yapıyorduk biz? dokuzda birini bulmak için biz bu çokluğu paydaya bölmemiz gerekiyor. Yani kırk beşi dokuza bölmemiz gerekiyordu. kırk beşi hemen dokuza böleriz. kırk beşin içerisinde dokuz alacağız. dördün içerisinde yok çünkü. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş. Demek ki beş defa var. beş kere dokuz, kırk beş deriz ve sıfır, sıfır çıkardığımız zaman yazarız. Demek ki kardeşine dokuzda birini yani beş tane şekeri vermiş oluruz. Tonguç anladın mı? Herkes anlıyor mu acaba? Ben çok merak ediyorum. Sen anladın mı?
Anladım öğretmenim.
Harika. Zaten Tonguç çok çalışkan ve çok zeki bir çocuk olduğu için her şeyi anlıyor.
Mü.
<laughs> Hadi o zaman devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Çerez soru. Sevgi Hanım elindeki otuz ta-, otuz iki tane fıstığın dörtte birini yemiş ve geri kalanını oğluna vermiştir. Sevgi Hanım'ın yediği fıstık sayısını bulalım. Şimdi otuz iki tane fıstığın dörtte birini yiyor. O zaman hadi yapalım. otuz iki o zaman dörde bölmemiz gerekiyor diyebilir miyiz Tonguç?
Diyebiliriz öğretmenim.
Harika. O zaman otuz ikiyi dörde bölelim. Ne yapacağız? üçün içerisinde dört yok. otuz ikinin içerisinde dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. sekiz defa var. sekiz kere dört, otuz iki. Çıkardığım zaman ikiden iki çıktı sıfır, üçten üç çıktı sıfır. Demek ki Sevgi Hanım dörtte birini yedi ve bize yedi fıstığı sayıyor. dörtte biri sekiz tanedir deriz ve sorumuzun cevabını en güzel şekilde bulmuş oluruz ve bir sonraki sorumuza geçeriz. Sınıf sorusu. Bir sınıftaki öğrencilerin altıda biri kız, geri kalanı erkek öğrencilerden oluşmaktadır. Sınıf mevcudu kırk iki olduğuna göre kız öğrenci sayısını bulalım. Şimdi altıda biri kızmış, toplamda kırk iki öğrenci varmış. Bu kırk ikinin altıda biri kızmış. O zaman biz ne yapmamız lazım? kırk ikiyi altıya bölmemiz lazım ki biz burada e, kız öğrenci sayısını bulmuş olalım. Hadi kırk ikiyi altıya bölelim. kırk ikinin içerisinde altı, altı, on sekiz, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki. yedi defa var. yedi kere altı, kırk iki. Çıkardığımız zaman sıfır, sıfır. Demek ki bu sınıfta altıda biri kız olduğuna göre yedi tane kız öğrenci vardır diyebilirmişiz. Kitap sever soruya geçeriz sonra. Tonguç seksen dört sayfalık kitabın birinci gün bir bölü ikisini, ikinci günde geri kalanını okuduğuna göre Tonguç'un birinci gün kaç sayfa kitap okuduğunu bulalım. Tonguç çok kitap okuyormuş ya, harika. O zaman hadi bakalım şimdi ne yapabiliriz? Düşünelim. seksen dört sayfalık kitabın birinci gün bir bölü ikisini okuyormuş. Şimdi bir bölü ikisini okuyorsa birinci gün demek ki yarısını okuyor. O zaman biz seksen dördü ikiye bölmemiz gerekiyor. Hemen bölelim. seksen dördün içinde iki alacaksak önce en büyük basamaktan başlıyoruz. sekizin içerisinde iki, dört kere var. dört kere iki, sekiz. Çıkardığımız zaman sıfır. dördü indik aşağıya. dördün içerisinde iki, iki kere var. iki kere iki, dört. Çıkarıyoruz sıfır. Bize zaten birinci gün kaç sayfa kitap okuduğunu sormuştu. Birinci gün kırk iki sayfa kitap okumuştur diyebiliriz ve hemen bir sonraki uykucu sorumuza geçeriz. Melih bir günün üçte birini uyuyarak geçirmektedir. Melih'in bir günde kaç saat uyuduğunu bulalım diyor. Şimdi bir gün üçte birini uyuyarak geçiyor. Bir gün kaç saat dediğimizde hemen düşünüyoruz. yirmi dört saat, bunu biliyoruz. yirmi dört saatin üçte birini uyuyarak geçiriyor. O zaman yirmi dördü bizim üçe bölmemiz gerekiyor ki bir günde kaç saat uyuduğunu bulabilelim. ikinin içerisinde üç yok. yirmi dördün içerisinde sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. sekiz defa var. sekiz kere üç, yirmi dört. Çıkardığımız zaman dörtten dört çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır.
Demek ki bir günde Melih sekiz saat uyuyormuş. Zaten bir günde sekiz saat uyumak en ideal olanı diyebiliyorum ben. Hadi o zaman geçelim konunun özüne. Konunun özünde artık ne yaptıklarımızı söyleyelim. Bir sayının biz birim kesir kadarını bulmayı öğrendik. Daha sonra da ne yaptık? Alıştırmalarımızı yapıp problemlerimizi çözdük. Siz de ne yapacaksınız artık? Hemen oturacaksınız, ödevlerinizi yapacaksınız. Çünkü okulda çok güzel öğrendik. Burada geldik, anladık konumuzu daha böyle bir sindirdik. Arkasından da problemlerimizi, ödevlerimizi yaptıktan sonra en mükemmel şekilde konumuzu öğrenmiş oluruz. O zaman şimdi sıra sizde. Ödüllü soruda sıra. Ödüllü sorumuzu çözüp cevabı yorumlara yazmanızı bekliyorum. Kendinize çok ama çok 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 iyi bakın.
Teşekkürler öğretmenim.